Akşamlar arkadaşlar. yirmi Nisan Cumartesi akşamından iki bin yirmi dört Cumartesi akşamından E C M F ve G F S'nin güncellemeleriyle karşınızdayız. Evet, hemen Avrupa'dan gelen yağışlı haritaya bakalım arkadaşlar. Yarın bir e, yağışlı dalga geçişi var. Ardından Balkanlar üzerinden tekrar şöyle kuzeye doğru çıkan bir yağışlı dalga var arkadaşlar. İşte evvelallah bu dalgalar bize gelse arkadaşlar gerçekten kuraklık sorunumuz evvelallah bitecek ama hayırlısı olsun. Ee, evet şu an arkadaşlar güzergah baktığımızda ise bu yağışların güzergahı hep e, kuzeye doğru çıkıyor fakat e, ay sonu Mayıs'ın başında ya daha yağışlı belki günler görebiliriz ama e, şu an için belli değil ama arkadaşlar inşallah Nisan'ın sonunda herhalde daha bir yağışlı günler göreceğiz ama e, belli değil. Yani belli değil arkadaşlar çünkü dediğimiz gibi hani kuzeyde hemen kuzeyimizde soğuk hava var arkadaşlar. Güneyde sıcak hava var. Sürekli aynı gidişat var. E, arada mutlaka bir, e, bir tabiri caizse bir depresyon oluşuyor arkadaşlar. Bu da bir ani bir gerilim demek. Ani bir hava pa- sistem patlaması olabilir. Bu manaya geliyor yani. Evet, yani her an değişebilir arkadaşlar. Yarından itibaren zaten bu değişimleri daha fazla yaşama ihtimalimiz var. E, şu an için modeller ta- üzerimizde bir sistem olduğu için tam kestire, kestiremiyor arkadaşlar. İleri yönlü tahmini e, pek net göstermiyor şu an için. Çünkü bazen yağışlı gösterip bazen kurak gösterdiği oluyor. Evet, hemen şimdi arkadaşlar sıcaklık durumuna geçelim. Zaten önümüzdeki hafta çarşamba gibi, salı çarşamba gibi bayağı bir sağlam ısınma bekleniyor. Afrika üzerinden gelen sıcak hava dalgasını görüyorsunuz. Yurdumuzun neredeyse tamamını kaplaması bekleniyor. İç ve e, kuzey kesimler ve kuzeydoğu kesimler bayağı sıcak olabilir. otuz beş derece falan. Adana'da kırka bile yaklaşabilir. Ardından sıcakların devam etme ihtimali görünüyor arkadaşlar. Görüyorsunuz çünkü bu soğuk hava Avrupa'ya geri gidiyor arkadaşlar. E, yani burada bakın şöyle bir kez daha baş aldığımızda ise görürsünüz. E, soğuk hava tekrar Avrupa'ya gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın bize Afrika'dan sıcaklar geliyor. E, artık soğuk hava batıya doğru kaymaya başlıyor. Yani batıya doğru ilerliyor arkadaşlar. Çünkü Sibirya'da ısındığı için artık e, Sibirya bile ısındı arkadaşlar malum. E, bu zamanlarda güneş yükseldiği için Sibirya'da ısınmaya başlıyor bu soğuk hava. Biliyorsunuz kışın hep Sibirya'ya doğru kayıyordu. E şimdi Sibirya'ya kaymadığına göre Avrupa'ya geri gidiyor. E, bu da demek oluyor ki arkadaşlar Avrupa soğuk hava etkisi kaldığı için biz de sıcak tarafta kalıyoruz. Fakat e, tabi arkadaşlar bize oralardan yani batıdan daha çok hava e, akışları meyilli olduğu için illaki arkadaşlar oradaki soğuma ileri zamanda bizi de etkileme ihtimali olabilir.
Çünkü e, burada soğuk hava kaldığı zaman arkadaşlar yani çok fazla yağışı da e, engelleyecek bir aşırı bir sıcak da yok. Bu da aslında ileri zamanda iyi bir durum. E, bu da arkadaşlar bizim için inşallah Mayıs ayını gösteriyor gibi görünüyor. Mayıs ayı İnşallah bir yağışlı geçme ihtimali olabilir. E, ileri yönlü baktığımızda ise arkadaşlar e, bu görüntü ortaya çıkıyor ama yine de Afrika sıcakları arkadaşlar hiç belli olmaz gerçekten. Afrika öyle bir sıcak ısındı ki artık. Evet, yani Mayıs'ta da herhalde Afrika sıcaklarının etkisi devam edebilir gibi görünüyor arkadaşlar. Çünkü soğuk havalar bize gelince e, çapı daralıyor. Yani gücü kuvveti azalıyor. Evet, e, özellikle arkadaşlar Mayıs ayının başında görüyorsunuz. Kuzeyden yaklaşan bir soğuk hava görünüyor Rusya üzerinden. İşte bu da bizi yağışlı sistem ihtimali demek. Evet, E C M F'nin güncellemesine bakalım arkadaşlar. Görüyorsunuz e, özellikle Trakya'ya dayanan bir sistem var yarın yaklaşan. E, fakat ülkemize pek giriş yapmıyor gibi. Salı'da biraz e, Marmara'da serin olabilir ama Salı, çarşamba, çarşamba, Perşembe bayağı sıcak hava bekleniyor. E, Marmara'da dahil olmak üzere. Ardından Balkanlardan e, geçen arkadaşlar sistemler alçak basınç ve yağışlı hava dalgaları görünüyor fakat dediğimiz gibi her an, her an hava karışabilir arkadaşlar. Çünkü denizler ısındı. E, kuzeyden de sarkan bir soğuk var. E, her an bir patlama olabilir. E, şu an için her ne kadar yağış göstermesi de. Evet, şimdi arkadaşlar son güncellemeyle gün ve gün gidelim inşallah. E, evet, iç bölgelerde yarın arkadaşlar pek bir yağış beklenmiyor. Trakya'da Marmara batısına yağış bekleniyor. Güney Ege'de de yağış olabilir. Öğleden sonra gök gürültülü şekilde. Pazartesi de Marmara'da yine yağmur hafif olabilir. E, diğer bölgeler arkadaşlar kuraklık e, devam ediyor gibi görünüyor. E, ülkemiz birçok kesimi şu an için e, tabi yorumlarda da yazıyor arkadaşlar. E, çiftçi arkadaşlarımız özellikle kuraklık diyor ve şu an için kuraklık devam ihtimali bulunuyor. E, değişim olur inşallah arkadaşlar. Her an takipteyiz çünkü e, gerçekten çok aşırı bir ısınma olmadığı sürece her an her daim yağışa meyillidir hava. Çok aşırı bir yani yağışı tüketen bir sıcak olmadığı sürece arkadaşlar her an yağış anlamında değişimler olabilir. Evet, inşallah arkadaşlar yeni güncellememizde görüşürüz. Hepinize hayırlı akşamlar, hayırlı pazarlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.